Hello Neighbor oynayacağız ama bu Hello Neighbor'da bir değişiklik var. Birlikte bakıp göreceğiz. Şimdi bir tane azıcık kutu alalım. Şöyle. O neydi lan? Ben yanlış oyuna girdim ya. Aa! Aa! Allah'ım çok korktum. Neyse inşallah çok ses çıkmamıştır. Şimdi şuradan. Ha, koş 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 koş. Koş geldi. Geldi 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 geldi. Oh çok rahatladım oğlum. Oyun niye bu kadar korkunç lan? Chat. Lan kimse yok ama neyse. Gir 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 gir. Arkadaşlar bu dolanıyor. Hadi hadi hadi. Geliyor tamam. Chatimize bakıyoruz şu an kimse yok. İnşallah birileri gelir. Şurada mı dolaşıyor lan o? Ben göremiyorum ki. Heh, gitti. Aa! Ya başlayacağım ha. Niye bu kadar korkunç ya? Ben mi korkuyorum? Kimse de izlemiyor zaten. Aa dur bir. Korku oyunu gibi oldu ama. Ya, yani ne yapsam çok da bilemedim yani. Eve bakıyorum. Hala alamet değil yani. Kimse bizi izlemiyor zaten. Zaten. Şimdi bakacağız.
Koş koş koş, geliyor şimdi. Işığı gelip açması lazım. Geliyor. Bakın bunu öğrenmiş olduk, çok rahatladım. Şimdi de arkaya gitsin, bir de koşmuyor bizi görmediği için. Lan buraya için anahtar da lazım. Açamıyoruz. Ama ben daha evin üst katına çıkamıyorum ki, çok saçma. Evet arkadaşlar, anahtar istiyor. Yani bu da bayağı benim için zor bir şey. Arkadaşlar on üç kişi izliyor şu an. Vallahi affedersiniz de altıma şu an acayip korkuyorum. Şimdi dolaşacağız tabii ki de burada. Gördün mü lan o? Evet. Sen git arkadan. Allah. Koş koş koş. Lan nasıl ya? Anana anana. Avradım. Yine bulma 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 beni bulma. Oh. Anam. Burada güvenli miyim acaba? Deneyeyim mi? Oraya mı girdi o? Nereye girdi la bu? Chat. Beyler. Altıma yapacağım yemin ediyorum korkudan lan. Bir şey der misin? Bir şey deyin lan. Allah! Gir gir gir. Görme beni. Görme. Görme. Uf, oğlum bu oyun ne kadar korkunçmuş ya. Bir daha girmeyeceğim. Kıralım lan, gelemez ki.
Allah! Allah! Pardon, pardon. Birazcık korkmuş olabilirim. Çok değil. Çok değil. Çok değil. Çok değil. Arkadaşlar ya yayını bırak bırakayım ya. Bu neymiş ya? Çok korkmaya başladım ha. Devam bakın çok korkuyorum ha. Devamının gelmesini istiyorsanız like atarsınız. Adam ne sinirliymiş ya. Roblox oyunu niye bu kadar korkunç yapıyorsun oğlum? Öldüğümüz için yine canlar gitti değil mi? Ne biliyor? Hı. Tamam. Arkadaşlar çok korkunç geliyor, kusura bakmayın bağırıyorum ama yani bağırmakta bence şeyim yani, affedersiniz de bir şey diyeceğim. Cam kırsam buraya gelebilir mi? Deneyeyim mi? Chat deneyeyim mi? Denememe gerek kalmadı, geliyor. Birazcık kötü oynuyor olabilirim arkadaşlar. Ya bayağı korkuyorum. Arkadaşlar bu oyunu benimle oynamak isteyen varsa canlı yayını kapattım. E, chat'e bakacağım. E, Roblox'ta isminizi yazın. Arkadaş ekleyeceğim. Bu oyunu birlikte oynayabiliriz. Gerçekten ben çok korkuyorum. E, amaç aslında şu. Şimdi yayını kapatıyorum yani. Bu kadar da bayağı korktum çünkü. Bakıyorum şu an canlı yayına. üç kişi izliyor. Sağ olun. Bakın arkadaşlar chat'e Roblox adınızı yazın. Ben size arkadaş ekleyeyim, sonra bu oyunda birlikte oynayalım. Çünkü e, acayip korkuyorum. Yani gerçekten bakalım. Bakın gördüğünüz gibi zaten e, oyun acayip korkunç. Bakın bir tane daha. Şu ses beni gıcık ediyor arkadaşlar. Yani bu oyun o yüzden... Evet. Herkes kapattığı için bay bay. Arkadaşlar bu arada seviliyorsunuz ha. Oha ne ara dört kişi geldi lan. Neyse devam devam.
Geliyor. Oyunun arkadaşlar, oyun sesi yüksektir. Korkanlar için şimdiden söyleyeyim. İ- İki kişi çıkmış olacak. Ne kadar korkunç oyun. Bak sizin için oynuyorum ha. Sizin için. Valla pabuça, pabuça gireceğiz ha, böyle olmaz. Ee? Pasta var, ne alaka? Ee? Arkadaşlar hemen e, bekleyin iki dakika. Oyun kaydet. Heh, oyunu kaydet. Tamam. Arkadaşlar bakın, oyunu save, save aldım. Diğer yayında ca- canlı yayında bunu oynayacağız.